Orta çağ oyunlarının klasiği, gerçek gamerların aklı başında ağır ağır kendi hikayesini yazmak isteyenlerin oyunu Kingdom Come'ın ikincisi geldi agalar. Zaten duymayan da yoktur. 2 haftada 2 milyon satmış oyun. Güzel rakam bence. İyi para. Eminim ki ilk oyunu duymuş, bir yerlerden görmüş insanlara hype'landıran da bir haber olmuştur. Çok da bilinen bir seri de değil bu arada. İlk oyunu çok az oynayıp saramayan bir insan olarak ikinci oyunu merak edip aldım. Şu anda da oynuyorum. Herkesin anlattığı şeyleri anlatmaktan ziyade sizinle ilk izlenimlerimi ve eleştirilerimi paylaşmak istedim. Bir yandan ilk oyuna alışamayıp sevemeyenlere ikinci oyun hitap ediyor mu diye merak edenler de vardır. Oyunla ilgili ben de birkaç bir şey söylemek istedim. Kingdom Come'ın bana göre en büyük olayı gerçekçi yapılmaya çalışılmış savaş mantığı ve gerçek hayata yakın detayları. Şu mevzuyu bir aradan çıkaralım abi. Savaşma mantığı gerçekçi yapılmaya çalışılmış kesinlikle. Ama bunu başarabilmişler mi? Bence tam da başaramamışlar. Evet, karşınızda düşman varken anlık olarak nereden vuracaksa ona göre blok yapmak, neresi açıktaysa ona göre saldırmak falan okey. Buna zaten itiraz edecek kimse olmaz diye düşünüyorum. Yapmaya çalıştıkları şey sadece buysa denecek söz yok. Fakat eksik kalan bir şey var gözüme çarpan. Eğer siz açık verir de hasar alırsanız canınızla birlikte dayanıklılığınız da gidiyor. Karakter de yavaşlamaya başlıyor. Ve ilk hasarı aldıktan sonra karşı taraf Allah'a yokmuş gibi siz blok yapamadan saldırmaya devam edebiliyor. Eğer siz ilk darbeyi vurursanız karşı taraf hiçbir şekilde sarsılmıyor ve ikinci darbeyi vuramıyorsunuz kolay kolay. Ayrıca karşı tarafın da dayanıklılığı hiçbir şekilde bitmiyor. Çok az canı dahi kalsa Allah ne verdiyse dalabiliyor. Ben iki darbe aldıktan sonra ikiden fazla saldırı yapamazken karşı taraf abanmaya devam ediyor. Bu yapıyı kesinlikle oturtamamışlar. Evet, oyunda ilerledikçe, geliştikçe illaki bu olay değişiyordur. Fakat oyunun ilk başları gördüğüm kadarıyla bu konuda eziyet. Oyunla ilgili ufak tefek eleştirilerinden birisi buydu. Bu da şu yüzden gözüme battı. Habire ölüp ölüp tekrardan aynı yere gidip fight atmak zorunda kalıyorsunuz bazı yerlerde. Can sıkıcı bir durum bence. Bir tık daha kolaylaştırılabilirmiş. Sonuçta karşımıza gelen herkesin King Arthur gibi dövüşmesine gerek yok. Karşı tarafın da hasar aldığını ve yorulduğunu görmek ya da hissetmek daha güzel olurdu bence. Çünkü ikiniz de yaralar alıyorsunuz. Ben perişan olurken karşı taraf hala sanki hiç darbe almamış gibi davranıyor. Canı bitince de yere yığılıveriyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, cidden merak ediyorum bu arada. Oyunun gerçekliğini ben cidden beğeniyorum. Doğruya doğru. RPG yapısında bir oyun oynayacaksam eğer bir ağırlığı olması lazım. Her yere kafama göre girip çıkamıyor olmam lazım. NPC'lerin yaptığım şeylere tepki vermesi de önemli bence. Hiç bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Oyunun gerçeklik olayını şöyle anlatsam sanırım olur. Birinin evine izinsiz girer ve görülürseniz bir an önce çıkmanız lazım. Çünkü belli bir süre içeride kalırsanız bedelini size ödetiyorlar. Elinizde kılıçla köylere, insanların olduğu yerlere giremiyorsunuz. Direkt tepkiler alıyorsunuz. Derdinizi de anlatamıyorsunuz. Bazılarına bu kadar fazla ve oyunun hızını ciddi ölçüde yavaşlatıyor gibi gelse de ben seviyorum bu tarz olayları. Sevmeyenlere de saygım sonsuz tabi. Kingdom Come gerçek RPG deneyimini en iyi veren oyunlardan bir tanesi kesinlikle. Ha, benim hoşuma gidiyor doğru ama diğer RPG oyunlara göre oynaması daha mı keyifli? Bence değil. Kafanıza göre hareket edememeniz, oyunun gerçekçi yapısı sizi kısıtladığı için simülasyona doğru kayıyor aslında. Oynanır ama bir Witcher, Skyrim gibi 500 saat, 1000 saatte oynanmaz bence. Bu gerçekliğin en büyük kötü yanı oyunu kayıt etme mantığı bana göre. Oyunun kayıt olması için kendinize ait bir yatakta yatmanız veya önemli bir görevde önemli bir kısma girmeniz lazım.
3-4 saat boyunca boş boş görevler kovalayıp etrafta dolanıp işin sonunda eğer bir haydut çetesine falan denk gelip ölürseniz, saçma sapan yüksekten düşüp ölürseniz 3-4 saat önce kaldığınız yerden başlayabiliyorsunuz. Bomboş bir yapı. Bakın bomboş. Kayıt sistemi oyunun bence keyfini büyük ölçüde kaçırıyor. Arada bir kayıt alsın oğlum işte. Ya da kamp kuralım yatalım kayıt alsın. Gerçekliği bozmadan da bu iş halledilebilirdi. Sonuçta açık dünya bir oyun. Yapabileceklerinizin, yazdığınız hikayenin herhangi bir sonu yok. Ben de Kingdom Come'la ilgili kendi hikayemi yazdığım bir içerik yapıyorum. Onun da oynatma listesini sağ üstte bıraktım agalar. Saçma buluyorum ben bu mantığı dediğim gibi. Böyle başım yandı bu durumdan, onu da anlatayım. Herhangi bir oyunda bug'lar olabilir değil mi? Bu oyunda da var. Bir yere giderken sıkıştım ve çıkamadım. Hikaye olarak da çok önemli bir şeyler yapmamıştım. En son kaydım 2 saat öncesinde falandı. Bug'dan kurtulmaya çalışırken karakter birden havalandı ve tepeden aşağı düşüp geberdi. E ne oldu? Oyunun hatası yüzünden 2 saatim boşa gitmiş oldu. Ya da şunu da anlatayım. Oyuna update gelmişti. Sanırım bu sadece oyunu Epic'te oynayanlarda oldu. Oyuna girdim, herkesin gözü gri. Texture'larında hata var. Neyse çıktım oyundan. Bir update daha yaptılar ve düzelttiler. Ama benim en son kaldığım kayıt önceki bozuk sürümde olduğu için kayıt patladı. Bu da beni belki de 2 saat falan geri atmıştır. Eğer oyunu kaydedip çıkarsanız oyun save alıyor. Ama çıkmadan oyunu menüden kayıt edemiyorsunuz. Biraz çelişen bir durum da var burada. Oynayacaksanız bunlara dikkat edin agalar ki başınız ağrımasın. Oyunla ilgili en çok beğendiğim kısımlardan biri yaptığımız zanaatler. İksir veya demircilik yapmak aşırı keyifli ve oturaklı geldi bana. İksir yapmak tam olarak benlik olmasa da demircilik yapmak aşırı zevkli be abi. İlk oyunda böyle miydi hatırlamıyorum. Alıyorsun eline ne yapacaksan çeliği demiri, ısıtıyorsun hacım güzelce. Getiriyorsun köşeye, vur babam vur şekillerine kadar. Eğer düzgün ve eşit şekilde yapmazsanız da baştan başlıyorsunuz. O yüzden baştan savma değil, hissede hissede yapıyorsunuz. İşin sonunda da satabileceğiniz veya kullanabileceğiniz eşyaları ciddi ciddi kendi elinizle yapmış oluyorsunuz. Ondan sonrası da size kalmış artık. Oynarken arada bir gidip kafa dağıtmak için demircilikle uğraştım. Sırf şu demircilik kısmından bile güzel bir simülasyon oyunu çıkar bu arada. Eğer çıkarsa beni etiketlersiniz. Ayrıca ufak tefek oynanış detaylarına da özendikleri için örneğin yemek yeme animasyonları, karakterin çorbayı kaşıkla içmesi, karakterin elini yüzünü su birikintisinde yıkayabilmesi ve sizin bunu görebiliyor olmanız. Ayrıca temizlenmezseniz de gizli gittiğinizde düşmanların sizin kokunuzu alabilmesi gibi olayları da desteklediği için oyunun gerçekliğine gerçeklik katılıyor. Yani demem o ki oyunda cidden yaşamanız gerekiyor. Yemek de yemeniz lazım, temizlenmeniz, duş da almanız lazım. Karizmanızın yüksek olabilmesi için oyunun ilk başlarında mesela zırhlarınızı çıkarmanız ve temiz kıyafetler giymeniz lazım ki konuştuğunuz kişiler sizi kale alsın. Yetenek ağacı sistemi de oyunda bu kadar detay olduğu için aşırı karışık ve detaylı. Her bir olay için ayrı ayrı yeteneklerinizi geliştiriyorsunuz. Geliştikçe de yeni özellikleri tek tek açıyorsunuz. Alışamadığım şeylerden biri ise harita mantığı ve aradığınız kişiyi bulmak oldu. Alışmışım aga NPC'lerin yerlerini haritada tam olarak görmeye. Böyle tabela tabela bakarak aradığınız adamı bulmaya çalışınca insan afallıyor. Bazen gidiyorsunuz adam yerinde yok. Bulun bakalım bulabiliyorsanız. Gece ya da mesai saatleri dışında gittiyseniz alışveriş de yapamıyorsunuz sanırım. Yatmaya gidiyorlar paşalarım. Ayrıca oynayanlar veya oynayacak olanlar için şunu söyleyeyim. Düğün görevi var oyunda. Düğüne gitmek için kıyafet almanız lazım. Kafanıza göre almayın sakın. Karizmanın 16 olması lazım. Bunu çözene kadar benim bayağı param gitti, sizin gitmesin. Bir de belli bir bölgede aradığınız bir yer varsa onları bulması da ayrı eziyet. Hele ormandaysa daha büyük eziyet. Çünkü haydut çetelerine bulaştığınız zaman bittiniz demektir.
Sizi yere serene kadar peşinizden ayrılmıyorlar. Bir de bu yer bulmada save mantığı yüzünden eziyete dönüşen şöyle bir olay var. Oyun size bazı görevlerde ne yapmanız gerektiğini sadece söylüyor. Size göstermiyor. Siz oyundaki yan karakterlerle konuşurken herhangi bir detaya atlayıp gideceğiniz yere nasıl girmeniz gerektiğini okuyup öğrenmezseniz bulamıyorsunuz. Çünkü oyun size bunu sonradan söylemiyor. Gideceğiniz yerde yasaklı bir bölge ise muhafızlara da yakalandığınız takdirde bir daha başa dön, bir daha en baştan başla. Ve her en baştan başladığınızda belki de 30 dakika 1 saatinizi kaybediyorsunuz. Yaptığınız lootlar vesaire de çöpe gitmiş oluyor. Önceki oyuna göre gördüğüm kadarıyla çevre detayları ve grafik kalitesi ciddi ölçüde artmış. Oyundaki manzaralar, kullanılan renk paleti falan muazzam. İnsanın hem içini açıyor hem de tam olarak o dönemlerde kesin dünya böyle güzel gözüküyordur dedirtiyor. Ve bunun yanına ek olarak da oyunda optimizasyon ile ilgili herhangi bir problem yok. Bu şaşırtıcı bir şey çünkü yeni çıkan oyunların çoğu optimizasyon anlamında sıkıntılı. Elbette oyunda bahsettiğim gibi oynanış buglarının dışında görüntü bugları da olabiliyor. Ara ara ışıklarda kırılmalar, tekstürlerde yüklenmeme sorunları veya güzel bir ara sahnede saçma sapan görüntüyü bozan buglarla da oyunda karşılaştım. Oyunun en şaşırdığım yanlarından biri şu oldu. Bir kaledeydim. Şimdi spoiler olmasın diye detayına girmeyeyim. Bir adamı bayıltıp soydum. Daha sonradan o adam ayılmış ve kalenin içinde yürürken beni gördü. Birden başladı bu beni soydu diye bağırmaya. Muhafızlar da benim peşime düştü. NPC'ler de bu denli akıllı olunca oyunlar ayrı bir keyifli oluyor. Bu kadar gerçeklik çoğu insana fazla geliyordur muhtemelen. 50 saatin üstünde süren bir oyunda ise eminim ki eziyet çekiyorum gibi hissettiriyordur. Oyundan da soğutuyordur. Kingdom Come'ın da keyfi anladığım kadarıyla burada aga. Eğer bu keyfi almak isterseniz benim anlattığım gibi olaylarla oyunda karşılaşacağınızı unutmayın. Oyunu oynayıp seven agalarıma zaten herhangi bir diyecek sözüm yok. Aklı başında olmayan insanların oynayabileceği ve sevebileceği bir oyun zaten değil. Saygılarımı sunuyorum. Benim oyunla ilgili ilk izlenimlerim bu şekildeydi. Ağır ağır oynamaya ve hikaye serimi devam ettirmeye çalışıyorum bir yandan. Herkesin anlattığı şeyleri de anlatmak istemedim. Kendi düşüncelerimi paylaştım daha çok. İlk oyunu oynamış ve hiç sevememiş agalarım ikinci oyuna da kesinlikle bulaşmasınlar. Eğer katılmadığınız yerler varsa bunları yorumlarda tartışabiliriz. Problem değil. Oyunu bitirdiğimde de zaten detaylı bir incelemesini çekeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir, bana destek olmak için aşağıdan abone olup zili açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Emoş kaçar.